Değerlendireceğiz değerli izleyenler. Yatırım Finansman Baş Ekonomisti Erol Gürcan bizimle birlikte. Erol Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Teşekkürler.
Beklentilerin altında gelen bir enflasyon gördük Nisan ayında. Beklentiler %3,2 ile %3,4 arasında tahminler, anket sonuçları değişiyordu. Önceki gün İstanbul Ticaret Odası açıkladı. 4,89 İstanbul'da perakende fiyatlar artışı. TÜİK'te bugün %3,18 aylık bazda, %68 de yıllık olarak açıklandı enflasyon. Şimdi enflasyonda beklentilerin altında bir artış var aylık bazda ama alt kalemlere baktığımız zaman enflasyonun, manşet enflasyonun üstünde gerçekleşen rakamlar da gördük elbette. Hani işlenmemiş gıda 3,85 görüyorum. Diğer işlenmemiş gıda 5,83, giyim ve ayakkabı 4,60 ve hizmet tarafı zaten hizmet tarafı olarak katılığını korumuş %4'ün üzerinde. Orada da artışlar var. Siz nasıl buldunuz enflasyon rakamlarını? Hemen böyle başlayalım.
Tabii ki aylık bazdaki artış hızı piyasa beklentinden bir miktar daha iyimser seviyede gerçekleşti. En çok artış gözlenen kalemlere baktığımızda da harcama grupları üzerinde baktığımızda burada sigara zammının etkisinden bahsetmek mümkün. Bununla beraber sizin de dikkat çektiğiniz gibi hizmet sektörünün geneline yayılan bir katılık var. Giyim grubunda da mevsimsel etkilerle beraber aslında güçlü bir artış olduğunu görüyoruz. Geçen aya benzer seviyede bir aylık artış söz konusu. Merkez Bankası bu yılki aslında yıl sonu %36 enflasyon ara hedefi için ulaşılacak, izlenecek patika olarak da yılın ilk yarısında enflasyon ortalama olarak %4'ün altında seyretmesini bekliyordu aslında. Burada baktığımızda şu anda ilk 4 ayın ortalama enflasyonu %4,4 civarlarında gerçekleşmiş durumda. Bundan sonra aslında Mayıs'tan sonraki süreçte, şimdi tabii Nisan ayı verileri de önemli. Seçimden sonraki süreçte enflasyon eğiliminde, aylık hızında bir yavaşlama olup olmayacağı büyük önem arz edecek, kritik önem arz edecek. Eğer burada beklenen ölçüde bir yavaşlama görecek olursak halen daha Merkez Bankası tahmin aralığı üst bandı ki %42 seviyesinde, buna yakın seviyelerde yıl sonunda enflasyon görme ihtimalimiz söz konusu olabilir ama riskler şu ana kadar gerçekleşen verilere baktığımızda biraz daha yukarı yönlü kalmaya devam ediyor. Burada Merkez Bankası'nın önceki ay yaptığı ilave sıkılaşmanın da bir miktar gecikmeli etkilerini takip edeceğiz. Buradan da yine önümüzdeki aylarda aylık enflasyon eğilimini bir miktar yavaşlatıcı etki görmeyi bekleriz ama bu etki görülmezse bu takdirde bir miktar daha sıkılaşma ihtiyacı söz konusu olabilir ama bu ay özelinde biz Merkez Bankası'na ilave bir faiz artışı değişikliği beklemiyoruz. Gelecek hafta Merkez Bankası enflasyon raporu toplantısı gerçekleşecek. Burada yine Merkez Bankası'nın enflasyon projeksiyonlarında bir değişiklik olup olmadığını izliyor olacağız. Şu anda yıllık bazda %70 sınırına dayanan bir enflasyon var. Gelecek ayki verilerle beraber çok yüksek ihtimalle 73'e yakın bir seviyede yıl içi zirveyi görmüş olacağız. Devamında baz etkilerinin devreye girmesi ve iç talep tarafında beklenen yavaşlamayla beraber ilerleyen aylarda aslında özellikle yaz aylarında enflasyon tarafında hızlı bir gerileme görebiliriz yıllık bazda ama burada yıllıktan ziyade baz etkisi söz konusu olduğu için aylık eğilim, aylık ivme çok daha önem arz edecek diyebilirim.
Erol Gürcan, bir soru iki basamaklı. Birincisi ilk 4 ay yani Aralık Nisan'a baktığımız zaman %19'a dayanan 18,70 çok özür dilerim 72 olması lazım, evet. 18,72'ye ulaşmış bir enflasyon, yıl sonu %36 hedef, üst band elbette %42. Siz de söylediğiniz önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın 9 Mayıs Perşembe günü enflasyon raporu açıklanacak. Merakla bekleyeceğiz. Acaba bir revize olur mu orada? Revizyon olur mu orada? Bilmiyorum. Onu da sormak isterim. Böyle bir beklentiniz var mı? Birincisi az önce bahsettiğiniz kısaca biraz daha geniş olarak rica edeceğim. İkincisi de şu, biz enflasyon yaşıyoruz ve iki türlü enflasyon yaşıyoruz gibi görünüyor. Bir arz enflasyonu, diğer taraftan aynı anda da maliyet enflasyonu yaşıyoruz gibi görünüyor. Dolayısıyla yaklaşım konusunda acaba daha farklı bir yaklaşımla daha hızlı bir sonuç alma gibi bir projeksiyonunuz var mı?
Burada ilk sorudan başlayacak olursak Merkez Bankası önümüzdeki haftaki toplantıda bir revizyona gitmeyebilir ya da çok ufak yukarı yönlü bir revizyon söz konusu olabilir. Şu anda baktığımız zaman Merkez Bankası'nın mevcut patikasında bunu aylık bazda net rakamlı olarak göremiyoruz ama grafik üzerinden dikkatlice incelediğimizde aslında şu anda Merkez Bankası tahmin aralığının yıllık bazda üst bandına çok yakın, üst bandının hafif üzerinde bir enflasyon gerçekleşmesi var. Ve ilave bir sıkılaşmaya gidildi. Bunun gecikmeli etkilerinin izleneceği vurgusu yapıldı. Aynı zamanda seçimden önce öne çekilen talebin de bir miktardan normalleşmesi, önümüzdeki süreçte yavaşlaması beklentileri var. Dolayısıyla eğer önümüzdeki aylarda Merkez Bankası iç talepte hızlı bir yavaşlama öngörüsünü ön plana çıkartırsa bu takdirde şu an için bu enflasyon raporu toplantısında bir revize görmeyebiliriz ama mevcut eldeki gerçekleşmelere baktığımızda aslında tahmin aralığı üst bandı %42'ye yakın bir enflasyon görme ihtimalimiz söz konusu. O yüzden orta noktayı 40'ın üzerine çıkartmadan, yani 36'yı belki 38 civarına yakınlaştıracak bir revize de görebiliriz. Önümüzdeki süreçte burada özellikle geçmiş dönemde aslında mevcut kredi faizlerine baktığımız zaman harcamaya aslında bir miktar daha teşvik edici seviyelerde bir durum vardı bu sıkılaşma döngüsünden önce ama şimdi sıkılaşmayla beraber faizlerin geldiği seviyeye baktığımızda ve seçim sonrasında aslında kur tarafındaki istikrar seviyesi dikkate aldığımızda önümüzdeki aylarda normal koşullarda aylık enflasyon eğiliminin bir miktar daha yavaşlamasını bekleriz ama örneğin enerji fiyatları kaynaklı ilave bir enflasyonist etki söz konusu olursa ya da beklenen yavaşlamayı enflasyon tarafında görmezsek bu takdirde Merkez Bankası tekrar bir sıkılaşmayı gündeme alabilir ama biz şu anda kısa vade bu olasılığın biraz daha düşük olduğunu düşünüyoruz.
Yatırım Finansman Baş Ekonomisti Erol Gürcan.